Gülçiçek Altundal'ın kas yırtılması problemi vardı. Bitkilerden sadece üç ay kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Kolumda kas yırtıklığı vardı. Çok ağrı yapıyordu. Geceleri hiç uyuyamıyordum ağrıdan. Hatta bir ay hiç uyumadım. Baş ağrısı da oluyordu, vücut ağrısı oluyordu, sinirlerim bozuluyordu. İşte ağrı çok olduğu için kolum hiç kalkmıyordu, hiçbir iş yapamıyordum. Hiçbir şey tutamıyordum, hiç çaydanlık bile kaldıramıyordum. İşimi kendim yapamıyordum. Ee, başımı bile bağlayamıyordum. Kolum o kadar yani kötü oldu. Gittim doktora, işte enjeksiyon falan yaptılar. Ağrıları biraz dindirdiler. Enjeksiyonun etkisi geçerdi, ağrı başlardı. Sonra gittim ortopediye, M R istediler, M R çekindim. İşte tespit edildi kas yırtıklığı. Bunu da tabii ki ameliyat dediler. Ameliyatta ben olmak istemedim. Komşumuzun te- tavsiye üzerine buraya geldim. Bitkileri yani üç ay kullandım. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Baş ağrısı da geçti. Kolum da çok kötüydü. Yani iyi oldu. Kendi işimi Allah'a şükür yapabiliyorum her şeyi. Yani şu anda şikayetim yok. Bütün hastalara tavsiye etme, ederim yani. Gerçekten faydası vardır. Hocamıza teşekkür ederim. Gerçekten yani o ağrılardan kurtuldum.